Tekrar merhaba arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi mesleki rehberlik kuramlarında ikinci ana başlığımız psikodinamik kuramlarla devam edeceğiz. Aslında bu konularda tarihten de çok koparmamak gerekiyor. Yani bin dokuz yüzlerin başı özellikle psiko, şey, e, özellik faktör kuramları çok popüler oluyor. Ama psikolojik danışma alanına bakarsak işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Freud etkisi tüm dünyada, tüm e, psikolojik danışma alanında çok etkili oluyor. İşte psikoanaliz çok daha popüler olmaya başlıyor. İster istemez kariyer danışmanlığında arkadaşlar yansımaları var. bin dokuz yüz ellilerde yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle arkadaşlar psikodinamik yaklaşımlar çok popüler olmaya başlıyor. Şimdi mesleki rehberlik açısından bakarsak psikodinamik kuramlar hani klasik psikolojik danışma yaklaşımından farklı bir şey söylemiyorlar. Yani nasıl ki psikolojik sorunların kökeni çocukluk yıllarındadır değil mi? Genel çerçeveyi biliyorsanız aslında bunları da bir şekilde yakalarsınız. O yüzden yani Holland gibi özellik faktör gibi ayrı bir test, envanter, teknik geliştirmeye ihtiyaç duymuyor psikodinamik kuramcılar. Yani klasik psikodinamik yaklaşımda kullanılan yöntemler, teknikler kariyer danışmanlığı için de geçerlidir diyecekler. Şimdi bakın nedir genel özelliği? Eğer soru kökünde meslek seçimi daha çok duygusal faktörlerle açıklanıyorsa, psikolojik ihtiyaçlarla açıklanıyorsa, savunma mekanizmalarına, ilk çocukluklarına vurgu var, cevabımız psikodinamik kuramlardır. Burada iki kuramdan bahsedeceğim. Bir klasik mesleki psikanalitik kuramdan, bir de arkadaşlar Rohn'un ihtiyaç kuramından bahsedeceğim. Şimdi klasik psikanalitik kuram deyince tabii ki aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Freud geliyor. Tabii ki Freud çok doğrudan mesleki rehber üzerine çalışmış bir kuramcı değil ama Bordin gibi birkaç işte e, psikanalizmi devam ettiren kuramcılar mesleki rehberlikle ilgili birkaç bir şeyler söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar klasik olarak Freud'u biliyorsanız zaten mesleki psikanalitik kuramı da bilirsiniz yani. Ayrıca bir şey anlatmaya gerek yok. Şimdi düşünelim. Freud genelde e, insan davranışlarını neyle açıklıyordu? Cinsellik ve saldırganlıkta. İşte bunlar da aynı şeyi söyleyecek mesleki psikanalitik kuram. Demek ki meslek seçiminde daha çok cinsellik ve saldırganlık gibi dürtüler etkilidir diyecek. Merak ediyorsunuz nasıl açıklayacak? Hemen açıklayalım. Şöyle bir giriş cümlesi yazabiliriz aslında e, psikanalitik kuram için. Meslek seçimi toplumca kabul görmeyen İlkel dürtülerin, cinsellik ve saldırganlık gibi meslek seçimi toplumca kabul görmeyen ilkel dürtülerin, parantez içerisinde cinsellik ve saldırganlık gibi diyelim, doyurmanın bir yoludur. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Freud'u düşünelim. Bizim iki tane temel dürtümüz var. Cinsellik ve saldırganlık. Yani insan olarak sokağa çıktığımız zaman ben cinsellik ve saldırganlık gibi dürtülerimi gidermek istiyorum.
Doğru mu? Birçok insanda var. Bu da kötü de bir şey değil. Ama karşıma ne çıkıyor? Toplumsal kurallar çıkıyor. Doğru mu? Ben istediğim bir cinselliği yaşamak istiyorum ama karşıma toplumsal ahlak denen bir şey çıkıyor ki süperego aslında bu. İşte devreye ego giriyor. Diyor ki bak bunu böyle yaparsan olmaz. Ne yap? Evlenebilirsin diyor. Doğru mu? O zaman bakın daha kabul edilir biçime dönüştürüyor. Ya da birçoğumuz yaşarsınız. Özellikle kadın arkadaşlarımız daha çok yaşar. Araba kullanırsınız. Trafikte zibidinin biri bakar bir tane kadın şoför. Sıkıştırmaya başlar. Önünüze hani bir fren yapar. Yandan gelir falan bir şey yapar. Çıldırırsınız. Şunu demiyor musunuz? Ya ineyim öldüreyim bunu. O an bakın onu öldürmeyi o kadar gerçekçi bir şekilde isteriz ki. Peki öldürüyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü karşımıza yasalar, toplumsal kurallar çıkıyor. Diyorsunuz ki ben bunu öldürürsem bana hapis cezası verirler. Ha, o zaman ne yapayım? Şikayet edeyim. Ya da işte bahaneler üretiyorsun ya da işte hakkında küfür ediyorsun, <laughs> atlıyorsun. Bir sıkıntı yok. İşte meslek seçimi de bu şekilde açıklayacaklardır. Peki burada hangi kavram aklınıza geldi? İlkel dürtülerin toplumca kabul edilir biçime dönüştürülmesi. İşte en önemli kavram arkadaşlar yüceltme, savunma mekanizmasıdır. Demek ki klasik psikanalitik kuramda ya da psikodinamik kuramda da diyebiliriz. Meslek seçimi daha çok yüceltme, savunma mekanizmasıyla açıklanır. Benim saldırgan dürtülerim var. Kırmaktan, dövmekten keyif alıyorum. Toplum beni engeller, yapma der. Süperego beni engeller. Gider polis olurum. Bir önce trafikte sizi taciz eden zibidiyi durdurur, ağzını burnunu kırarım. Kimse beni yadırgar mı? Yok, gelip teşekkür edersiniz. Vallahi elinize <laughs> sağlık. Bakın bir hem ilkel dürtümü gideriyorum hem de toplum tarafından kabul edilir biçime dönüştürdüm. Bu arkadaşlar işte bir yüceltme savunma mekanizmasıdır. Yine şunu biliyoruz. Freud'da kişilik gelişiminde sıfır altı yaş çok etkili. E, psikanalitik kuramda da meslek seçiminde en önemli dönem arkadaşlar sıfır altı yaştır. İkisini birleştirin yeterli olur. Çok fazla ayrıntıya inmeyelim ama şunu diyor derler. Aslında meslek seçimi bizim psikoseksüel gelişim dönemindeki takıntılarımız, saplantılarımızda da çok ilgilidir psikanalitik yaklaşımda. İşte çocukluk yılları. Mesela şunu söylüyorlar. Oral dönemde temel haz organı nedir? Ağızdır. Çiğneme, ısırma. Mesela oral dönemde takılan kişilerin kepçe operatörlüğü gibi meslekleri sevdiklerini söylerler. Çünkü niye? Ağızdaki o ısırmanın, gacırtmanın yerini alıyor kepçe alıyor. Gacır, toprağı ne derler ee, sıkıştırıyorum. Bir şekilde haz alıyor aslında kişi bundan. Ben vallahi şunu çok isterdim. Freud keşke Türkiye'de yaşasa da bu kepçeyi izleyen insanların bilinçaltında ne var? Vallahi ben onu daha çok merak ediyorum. Dünyada başka bir yerde yok ha. İş makinesini izleyen, çalışırken izleyen bir grup. on kişi böyle saatlerce iş makinesini izliyorlar lan, manyak mısınız? Ele almak gerekiyor. Hatta ben derslerimde bazen şu örneği veririm. Freud derim Nusret'i görse herhalde sarılıp öperdi.
Yani benim teorim bu kadar güzel doğrulayan bir örnek olamaz. Şimdi Nusret'in sosyal medyadaki videolarını izlediniz mi arkadaşlar? Kuzu budunu tutuyor, tokatlıyor, sarılıyor, çeviriyor, ha kesiyor, böyle tuz atıyor. Ya manyak, ne yapıyorsun? Ben kendi adıma kesilmiş bir hayvan etine dokunmaktan rahatsız olurum. Adamın rahatsız olmayı bırak, keyif alıyor bu işi yaparken. Bakın bir şekilde yüceltmiş. İyi ki yapmış. Ülkemize de çok büyük katkısı olan e, insanlardan biri. Doğru mu? İş insanlarından biri Nusret. Dünyanın en popüler lokantaları ona ait. Bir sürü insana iş vermiş. E, ülkenin tanıtımına, gelişimine katkı sağlamış bir iş insanı olmuş. İşte ne yapmış bir şekilde? Bu dürtülerini yüceltmiş diyelim. Freud'un kendi örneği zaten kasaplık, cerrahlıktır. Şimdi geldik, yani buradan çok soru kullanmıyorlar. Daha çok Roe sorularını kullanıyor Ö S Y M. Ro, Anro bir kadın kuramcımız. Zaten hep şunu diyorum, Allah'tan bir kadın kuramcımız çıkmış ki olaya bambaşka bir perspektiften bakmış. Şimdi diğer kuramları da görünce bakın Ro biraz da farklı bir açıdan bakmış. Anaç bakışı biraz daha seziliyor. Ro diyor ki özellikle çocukluk yıllarında karşılanmayan, o yüzden bakın bir psikanalitik kuramcıdır. Özellikle çocukluk yıllarında karşılanmayan temel ihtiyaçlar bilinç dışı güdüleyicilere dönüşürler ve bireylerin meslek seçimini etkilerler. Not alan arkadaşlarımız yazabilirler. Özellikle çocukluklarında karşılanmayan temel ihtiyaçlar bilinç dışı güdüleyicilere dönüşürler ve bireylerin meslek seçimini etkilerler. Demek ki benim çocukluk yıllarındaki temel ihtiyaçlarımın karşılanma düzeyi ileride benim meslek seçimimi etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Birazdan örneklendireceğim arkadaşlar. Şimdi bir şey düşünelim. Ro aslında biraz kendi de hümanizme yakın görür. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinden etkilenmiştir. Oradaki temel ihtiyaçlar vardı ya, fizyolojik, güvenlik, sevgi gibi. Ondan kuramını oluşturmuş. O yüzden bakın ihtiyaç kuramı diyoruz. Aman dikkat! Ne kadar Maslow'dan etkilense de Ro'nun kuramını neyin altında alıyoruz? Psikodinamik kuramlar altında alıyoruz. Yazalım. Psikodinamik bir kuramdır. Ro'nun kuramı psikodinamik kuramlar, psikanalitik kuramlar içerisinde yer alır. Neden? Bir, bilinç dışı kavramını kullandı. Doğru mu? Ne dedik? Çocukluk yıllarında karşılanmayan ihtiyaçlar bilinç dışına itilir, bilinç dışı güdüleyiciler haline gelir ve bireyin nerede meslek seçimini etkilerler. E, bilinç dışı kavramı ilk çocukluk yılları işte psikodinamik kuramdır. Peki arkadaşlar, bizim çocukluk yıllarındaki ihtiyaçlarımızı kim karşılıyor? Anne babamız karşılıyor. Ha, o zaman bir ipucu daha. Ro meslek seçiminde arkadaşlar anne baba tutumlarını temele alır.
Zaten öyle bir soru vardı. Dedi ki bir okul rehber öğretmeni mesleki rehberlik çalışmaları kapsamında öğrencinin anne baba tutumlarını inceliyorsa hangi kuramcının görüşüne uygun davranmaktadır? Roh'nun ihtiyaç kuramında. Demek ki meslek seçiminde başat faktör anne babaların tutumlarıymış. Bir de arkadaşlar Roh meslekleri iki grupta inceler. Nesneler ve insanlarla ilgili. Yani mesleklerin bazısı nesnelerle ilgilidir, bazısı insanlarla ilgilidir. Ne bileyim, öğretmenlik insanla ilgilidir, matematikçi nesneyle ilgilidir. Bir müzisyen insanla ilgilidir. Atıyorum Roy'a göre doktor nesneyle ilgilidir, şoför nesneyle ilgilidir. Yani hizmetimi sunarken karşımda insan var, bir nesne var. Kimyager nesneyle ilgilidir, laboratuvarda çalışır. Satış danışmanı karşısında insan var, insanla ilgilidir. Şimdi arkadaşlar işler nasıl işliyor? Mantığını kavramak için üzücü bir örnek vereceğim. Ee, Amerika'da bir tane kızcağız, sevdiği bir delikanlı var, onunla evlenecekler. Ama evlilik tarihi yaklaşınca gerilim ve kaygısı çok artıyor. Ve bir bahaneyle evliliği erteliyor. Diyor ki biraz hızlı gittik. Yani evlilik kararı çok ağır bir karar. Biz zaten arkadaşız, birlikteyiz. Biraz erteleyelim, bir altı ay erteleyelim diyor. Birbirimizi daha iyi tanıyalım diyor. Çocuk da tamam olur diyor. Ne istiyorsa altı ay sonra geliyor, evlilik tarihi yaklaşıyor. Diyor ki annem rahatsız, annem iyi değil. İşte psikolojik olarak çok sorunlar var, mutsuz. Annem bu kadar mutsuzken ben hiçbir şey olmamış gibi oynayıp düğün yapamam diyor. Biraz daha erteleyelim. Neyse biraz daha erteliyorlar. Tekrar düğün zamanı e, yaklaşınca kadın yine bir bahane bulmaya başlıyor. Bu sefer delikanlı haklı olarak diyor ki sen beni oyalıyorsun. Genelde bize hep tersi <laughs> olur ya. Erkek oyalar hani falan. Burada kadın oyalıyor. Sen beni oyalıyorsun. Senin evlenme düşüncen yok diyor. O zaman ayrılalım diyor. Ve tabii ki kızla ağır bir depresyon ortaya çıkıyor. Ve bir şekilde terapi süreci başlıyor ve olay şu, çocukluk yıllarında bir kere annesinin, şey babasının annesine bir şiddet uyguladığına tanık oluyor. Zihnimiz şöyle çalışıyor, Allah'tan böyle çalışıyor. Biz olumsuz yaşantıları bastırırız arkadaşlar. Yoksa kafayı yeriz. Şimdi bir çocuk açısından o yaşta, beş altı yaşında babanın anneye şiddeti kabul edilebilecek bir şey değil. İki tane sevdiği figür. Babadan nefret etmesi lazım. Bir insan babasından nefret etmesi çok ağır bir şey. Bunun yerine zihin ne yapıyor? Bu yaşantıyı bastırıyor. Ama psikolojide ifade edilemeyen bir duygu. Bastırılan bir yaşantı, işte yarım bırakılan bir iş yok olmuyor. Sizde yaşamaya devam ediyor. Sizi rahatsız etmeye, mutsuz etmeye devam ediyor. Bakın bastırdığı bu yaşantı su yüzüne nasıl çıkıyor? Evlilik fobisi olarak çıkıyor. Ne yapıyorlar? İşte çocukluk, yani klasik yani psikanalitik yaklaşımda vardır ya, hadi bir çocukluğuna gidelim.
Çocuğun bununla yüzleşmesi, bu duyguyla yüzleşmesi, oradaki öfkesini yaşadıklarını günümüze transfer edilmesi yapılıyor ve bu karmaşayı aşmaya, aşmayı başarıyor. İşte aynı mantık Ro'da da var. Eğer annem babam beni sevmiyorsa bir çocuk bunu kabul edemez arkadaşlar. Ben sevgisizliği kaldıramam. Bastırırım ama yok olmuyor. İleride benim meslek seçimimi etkiliyor. Şimdi Rowe üç grupta anne baba tutumlarını ele alıyor arkadaşlar. Önce bunlara bakalım. İlk tutum aşırı beklenti tutumudur arkadaşlar. Biz bugün buna belki mükemmelliyetçi tutum diyoruz. Aşırı beklenti. Peki arkadaşlar, aşırı beklenti, mükemmelliyetçi yetişen çocukların, yetiştirilen çocukların en fazla hangi ihtiyacı karşılanmaz? Tabii ki sevgi bir şekilde karşılanmaz. Daha çok saygıya takılırlar. Sevgi ihtiyacı da daha çok başarıya bağlıdır. Başarılı olursan baban seni kucağına alır. Başarısız olursan seni sevmez. Ha, o zaman bu çocuklar meslek seçerken ne odaklıdır? Başarı odaklıdır. Ve dolayısıyla bağımlı seçim yaparlar. Bağımlı seçim diyelim. Yani ne demek istiyorum? Anne babamın istediği mesleği seçeyim ki onların beklentilerini karşılayayım. O zaman beni severler. O zaman bana saygı duyarlar. Bu grupta yetişen çocuklar hiçbir zaman anne babalarına aferin bravo lafını duymazlar. Öyle danışanlarımız oldu işte. Çocuk doksan beş alıyor. <clears throat> Anne baba aferin demiyor. beş puan nereden gitti diyor. doksan beşi herkes alır diyor. yüz al da göreyim diyor. Çocuk yüz alıyor. Anne baba yine mutlu değil ki. Sınıfta kaç kişi yüz aldı diyor. Anne beş kişi, demek ki hocanız kolay sormuş. Herkesin yüz aldığı yerde yüz almak gelip bana anlatma diyor. Peki bu çocuklar yine meslek seçerken neyin peşinde koşacaklar arkadaşlar? Yüksek statü ve insanlarla ilgili. Şöyle nokta yapayım. Yüksek statü ve insanla ilgili. Yani insanları yönetebileceğim yüksek statülü bir işim olacak ki ben bu takdir ihtiyacımı gidereyim. Örnek müdür olmaya kafayı takan insanlar var. İlla müdür olacağım. Niye? Görmediğim saygıyı onlardan göreceğim diyor. İşte öyle okul müdürleri gördüm arkadaşlar. Odasına girerken önünüzü iliklemediniz diye fırça atan müdürler var. Öğretmen odasına giriyor, ayağa kalkmanızı bekliyor. Ya teneffüs öğretmen odasına oturmuşum, bir çay içiyorum. Müdür gelmiş, hoş geldin, tamam. Ayağa niye kalkıyorum ben? Hocam saygısızlık yapıyorsunuz diyor. Çünkü bakın odak noktası o. Her şeyi saygıyla ilişkilendiriyor. Ha öyle öğretmenler de var ha. Derste bir şey yaparsın. Üniversitede akademisyenler de vardı. Derste beş dakika geç geliyorsun. Saygısız diyor. Hocam ben size saygı duyuyorum. Sadece geç kaldım. Niye oraya <laughs> bağlıyorsun? İşte burada takılmış. İkinci grup arkadaşlar, Roh'nun soğuk davranma dediği.
Buna aşırı duygusal yoğunlaşma der. <clears throat> Soğuk davranmada hangi ihtiyaç yeteri kadar karşılanmaz arkadaşlar? Sevgi ihtiyacı. Değil mi? Benim sevgi ihtiyacım yeteri kadar karşılanmıyor. Peki bir şey söyleyeyim. Bir çocuk yeteri kadar sevilmiyorsa, aile içerisinde sağlıklı bir iletişim yoksa, iletişim becerileri gelişir mi? Hayır. O zaman peki insanlara mı gider? Nesnelere mi? İnsanlara gitmez arkadaşlar. Daha çok nesneye gider. Ama dikkat, daha çok diyelim. Daha çok, buna dikkat edin daha çok ifadesine. Nesnelerle ilgili meslekler. Neden? E ben zaten sevgisiz büyümüşüm. E insanlardan kaçacağım. O yüzden kendi başıma çalışacağım. Mesela uzun yol şoförlerinin genelde diyorum, genelleme kesinlikle doğru değil. Yüzde yüze. Büyük çoğunluğa sevgisiz aile tutumundan geldikleri görülüyor. Çünkü günlerce belki haftalarca tek başına kalabiliyor. İletişim kurmaya ihtiyaç duymuyor. Açıyor radyosunu, yolunu, basıyor yoluna gidiyor. Şimdi arkadaşlar Özgür Hoca size psikanalitik yaklaşım anlatırken kısmen bahsetmiştir. Psikodinamik yaklaşımlarında psikanalitik yaklaşımların bir özelliği var. Hep iki uç tutum ortaya çıkabilir. Ya kişi bir şeye bağlanır ya da bastırır, tam karşıt tepki çıkar. Mesela ergenlerde şunu görüyoruz. Mesela bizim lisede bir tane çocuk vardı arkadaşlar. Kıza kör kütük aşıktı. Sabah sırasına oturup ısıttı oluyordu ya. Sabah hani biz törendeyken gizlice içeri girip kızın sırasına otururdu. Niye? Sıcak sıcak otursun. Lan manyak mısın? Ha kız ne yaptı? Gitti başkasıyla evlendi. O ayrı bir şey. <laughs> Şaka diyorum. Şimdi bazen de ne yapar kişi ergen? Bu duygularından utanır, bastırır ve en gıcı sevdiği kıza davranır. Sivilceli der, tipsiz der, saçını çeker, iğne batırır. Ne yaptı? Bastırdı. Karşıt tepki olarak ortaya çıktı ki biz eşcinsellikle ilgili homofobiklerinde böyle bir şey. Yani eşcinsel duygularını çok bastırırsan bazen karşımıza homofobik tepkiler olarak çıkabiliyor. O zaman şunu yazalım. Bazen sevgi ihtiyacını karşılamak için diyelim. Sevgi ihtiyacını karşılamak için meslek seçilir. Yani insanlarla ilgili. Siz onu ekleyin. Bazen sevgi ihtiyacını karşılamak için insanlarla ilgili mesleklere yönelirler. Neden? İnsanlar beni seveceği. Mesela onun örneği okul öncesi öğretmenidir. Okul öncesi öğretmeni olursunuz, çocuklar size sarılır, severler. Hasta oldunuz mu ağlarlar. Ne yapıyorum? Sevgi ihtiyacımı karşılıyorum. Sağlıklı bir tutum mu? Değil. Çünkü ben şöyle öğretmenler oldu ya şöyle danışanlarım da oldu. Mesela çocukları çok seviyorum diyor. Ben öğretmenlik olmadan, çocuklar olmadan yaşayamam diyor. Ama bir sonraki görüşmede diyor ki okuldan da çocuklardan nefret ediyorum. Elin çocuğun burnunu ben niye siliyorum diyor. Bakın gelgitler var. Büyük çoğunlukta bu gruptan gelmiş olabilirler. Son grubumuz arkadaşlar Ro'nun kabul eden dediği.
Biz bugün demokratik tutum diyeceğiz. Bunlar da savunucu bir tutuma girmezler. Yani illa nesnelerle olsun, özgür seçim diyelim. İlla nesneler olsun, illa insanla ilgili olsun takıntısı olmaz arkadaşlar. Gider özgürce mesleğini seçer. Şimdi bir şeye dikkat edin. Rowe aslında meslekleri değil, daha çok itici güçleri ele almış. Buna çok dikkat edin. Bir ara hiç unutmuyorum, bir grupta bunu anlatıyorum. Önde bir tane kadın arkadaşımız gülmeye başladı. Dedim niye gülüyorsun? Dedi ki hocam ben dedi eşime gülüyorum. Dedik nereden çıktı yani? Niye eşine gülüyorsun? Hocam dedi benim eşim mühendis. E hep bana diyordu ki benim çocukluk yıllarım çok güzel geçti. Annem beni çok severdi diyordu. Hocam yalan söylediğini anladım, ona gülüyorum dedi. Dedi ki yalan söylediğini nereden anladın? Hocam dedi benim eşim mühendis. Yani nesnelerle ilgili meslekleri. Yani sevgisiz <laughs> tutum var. Ya bu yorum yapılabilir mi? Tabii ki mümkün değil. O kaynanaya geçirmeye kafaya koymuş, ne söylesem oraya <laughs> bağlayacak zaten. Bakın bu grupta mühendis olur. Bu grupta mühendis olur. Bu grupta mühendis olur. Bu grupta öğretmen olur. Amacı insanlarla ilgili statü içindir. Bu grupta öğretmen olur sevgi ihtiyacını karşılamak için. Bu grupta öğretmen olur bu meslekte başarılı, mutlu olurum dediği için. Evet, psikodinamik kuramları bitirdik. Özellikle şurada verdiğim temel bilgiler, burada verdiğim birkaç ipucuna dikkat ederseniz buradan soru moru kaçmaz arkadaşlar. Hadi bakalım bir sonraki videomuzda daha geniş bir konu gelişimsel kuramlarla devam edeceğiz.